Merhaba Sen İşini Bilirsin'in değerli izleyicileri, Samsun'dan seslenmeye devam ediyoruz sizlere. ÖZSAMUK Civata'dayız. Yanımda Atalay Bey var. Nasılsınız Atalay Bey?
Teşekkür ederim Esra Hanım. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, sağ olun. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Bizleri tanıyabilirsiniz. Ee, ismim Atalay Samuk. bin dokuz yüz altmış yedi Kars doğumluyum. Anne Gümüşhane, baba Erzurum Horasan, kökenimiz Dadaş.
Hı hı.
Yaklaşık e, otuz beş yıldan beri Samsun'da e, nalbur,
Hı hı.
e, civata, hırdavat toptancılığı yapmaktayız.
Çok güzel. Kaç senedir bu sektördesiniz?
E, az önce dediğim gibi yaklaşık otuz beş seneden beri e, bu sektörün içerisindeyiz.
Hı hı. Çok güzel. Hizmet ve faaliyet alanlarınızdan bahsedebilir misiniz?
E, hizmet ve faaliyet alanlarımız bizim e, Samsun'umuz, özellikle e, Türkiye'nin başkenti Ankara gibi Karadeniz'in başkenti de Samsun'dur.
Hı hı.
E, bir nevi e, Karadeniz'in İstanbul'u. E, burada e, bu işi yapmaktan keyif alıyoruz. E, çeşidimiz bizim çok e, güzel e, çeşitlerimiz var.
Hı hı.
Bütün müşteriye hitap eden nalbur, hırdavat, elektrikli e, yaklaşık e, yüzün üzerinde bayiliklerimiz var.
Hı hı.
Bunun içerisinde e, Stanley, Black and Decker, Dewalt Türkiye distribütörüyüz.
Çok güzel.
Magnavelt'in ana bayisiyiz.
Hı hı.
E, Karbosan'ın ana bayisiyiz. Bunun gibi e, bir sürü bayiliklerimiz var. Bunlarla e, bütün müşterilerimize sağlıklı, sıhhatli, huzurlu bir e, hizmet veriyoruz.
Hizmet veriyorsunuz. Çok güzel. Peki kaç kişilik uzman kadroya sahipsiniz?
E, otuz beş kişiyle çalışıyoruz.
Hı hı.
E, sekiz tane aracımız pazarlamaya çıkar. E, biz bütün e, çalışanlarımızla yeminli çalışırız. E, bizim çalışanlarımız da seçkin insanlardan e, donatılmış.
Hı hı.
E, hepsiyle başlarken yeminli çalışırız dediğim gibi. Bizde müşteriye yalan söylemek, e, yanlış yapmak asla yoktur.
Hı hı.
E, doğrularla e, düzgün bir şekilde hizmetimizi veririz.
Çok güzel. Peki sadece Samsun'a mı hizmet veriyorsunuz? Başka şehirlere de hizmet veriyor musunuz?
Türkiye'nin yüzde seksen beşini toptan dağıtım yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, bunun haricinde yine e, işin garip tarafı mal aldığımız yerlere dahi satışlar yapıyoruz. Bir İzmir gibi, bir Bursa gibi, bir Adana gibi, bir Ankara gibi, Konya gibi büyük illere de e, satışlar yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, satışla, oralara satış yapmamızın ana nedeni bizim fiyatlarımız çok uygundur. Biz karımızı düşük tutup Türkiye genelinde fiyat ve mal garantisiyle satış yapan tek firmayız.
Hı hı.
Bu açıdan fiyatlarımız uygundur.
Hı hı.
E, Sürümüz o, o açıdan iyidir.
Çok güzel, çok güzel. Peki Atalay Bey, arkada gördüğümüz çınar ağacının sizin için bir anlamı var mıdır?
O bizim her şeyimiz vardır. Çünkü biz o çınar ağacımızı yaklaşık otuz beş yıl önce bin dokuz yüz seksen üçte temelini attık.
Hı hı.
bin dokuz yüz seksen beşte faaliyete geçirdik. Bunun kurucularından şu anda büyük abim olan Sam Çelik, Yönetim Kurulu Başkanı, büyük abim Öztürk Samuk,
Hı hı.
duayen bizim önderimizdir. Büyük abimizin attığı bir temel.
Hı hı.
E, Ayrıca Samuk Civata Yönetim Kurulu Başkanı Nuri Samuk, Onursal Başkanımız. E, Onların da katkılarıyla biz bu temeli attık. Çınar ağacımızı orada diktik.
Hı hı.
Biz bunu dallandırdık, budaklandırdık, aşıladık. Daha sonra küçük kardeşim olan Hakan Samuk, o da Samuk Hırdavat Limited Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı.
Hı hı.
Onun da sonradan katılımıyla dört kardeş olarak çok ciddi emekler vererek buralara kadar geldik. E, hedefimiz, <coughs> pardon özür diliyorum, insanlara e, dürüst hizmet vermek, e, kaliteli ürün sunmak, e, müşteriyi yanıltmamak, e, temelimiz budur.
Hı hı.
E, bu şekilde devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki izleyicilerimiz, takipçilerimiz sizleri neden tercih etmeliler?
Bizden e, siz de bugün mal alımı yapmak isteseniz mecburen bizi tercih edersiniz. Çünkü e, fiyat ve mal garantisi diyorum. Bunun önünde hiçbir şeyin durma şansı yoktur.
Hı hı.
Kalite, fiyat ve mal garantisi diyorum. Bir de çeşitlilik.
Hı hı.
E, Samsun'da bizim kadar çeşitli olan hiçbir firma yoktur. Çeşidimiz çok, e, aşırı bir çeşidimiz vardır. Nalbur olarak, hırdavat olarak, civata olarak.
Hı hı.
Bunun haricinde özel üretimlerimiz var. E, bunlarla hizmet veriyoruz.
Hı hı.
E, ayrıca e, müşterilerimizin çeşitlerini daha geniş kapsamlı donatıyoruz. Bazı müşterilerimize stand desteklerini veriyoruz.
Hı hı.
E, firmalarımızdan zorlanmasın diye satış yapamadığı ürünleri onlardan tekrar iade alıp yerlerine satabilecek ürünler veriyoruz.
Hı hı.
Hem onları sıkıntıdan kurtarıyoruz, hem kendi ciromuzu artırıyoruz, hem de müşteriyle bağımlılığımızı, e, diyalogumuzu daha da pekiştirmiş oluyoruz.
Çok güzel. Peki sizi diğer firmalardan ayıran özellik, farkınız nedir?
E, farkımız şudur, biz sıradan bir ticaret yapmıyoruz.
Hı hı.
E, biz temelimizde de e, o şekilde attığımız gibi çok şükür bizim çınar ağacımız, bahsettiğim çınar ağacımız e, bu şekilde güçlüdür.
Hı hı.
Çünkü çınar ağacımız e, hiç kurumaz, e, suyla beslenmiyor çünkü, terle besleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunu dört kardeş olarak e, bu ağacı diktik. Hepimizin bunda ayrı ayrı bir emekleri vardır.
Hı hı.
Hepimizin terleriyle beslendiği için biz müşteriye helal lokmalarla önlerine çıkıyoruz.
Hı hı.
Bizim müşterilerimize hiçbir zaman fırsatçılık, fiyat fırsatçılığı yapmayız, yapamayız.
Hı hı.
Çünkü müşterimiz bizim veli nimetimiz, veli nimetimizdir. E, biz onlar için gereken her şeyi e, yapmaya e, mecburuz, yapmak zorundayız.
Çok güzel. Peki sosyal medya alanlarınız nelerdir?
Sosyal, e, yine YouTube, e, Face, e, internet hizmetlerimiz var, internet satışlarımız var.
Hı hı. Hı hı.
E, bu şekilde e, diyaloglarımız var ama bizim e, internet satışlarımız e, sıcak satışımız kadar çok etkin değildir.
Hı hı. Hı hı.
Biz çünkü müşteriyle karşılıklı diyaloglu birebir çalışmayı seven bir firmayız.
Hı hı.
Çünkü internet satışıyla sorunu çözmekte zorlanıyoruz ama karşılıklı sıcak satışlarda sorunu kolayca çözüyoruz. Hem müşterinin istediği ürünü görerek, görseliyle, fiyatıyla ikna edip veriyoruz, arkasında duruyoruz.
Hı hı.
Ama internetten verdiğimizde bütün internetin herkesin dürüst yapmadığını görüyoruz ülkemizde.
Hı hı. Hı hı.
Onun da bize bir takım sıkıntılar, zararlar olduğu için oradaki cirolarımız da düşüktür.
Hı hı.
Çok da üstüne durmuyoruz.
Hı hı. Anladım. Peki lokasyon olarak nerede bulunuyorsunuz?
Genelde Samsun'da, bizim burası merkezimiz.
Hı hı.
Bizim iki tane de Samsun'da şubemiz var.
Hı hı.
Şube bir, şube iki diye. Bir tane İş Güvenliği, Samuk İş Güvenliği adı altında yeni diktiğimiz bir filizimiz var. İki yıllık.
Hı hı.
Onun yönetim kurulu başkanı da kızım Tansu Samuk'tur. O şu anda orada orayı yönetiyor.
Hı hı.
İş güvenliğinde de çok iddialıyız. Çok güzel çeşitlerimiz var. Faaliyetlerimiz aynı, temelimiz aynı, hedefimiz aynıdır. Onlara da aynı şeyleri aşıladık. Aynı yoldan gidiyoruz. Bizim bir tane yolumuz var. Allah'ın doğru yoludur. Rabbim oradan hiçbirimizi ayırmaz inşallah. Çocuklarıma da, müşterilerime de, çalışanlarıma da biz birbirimize dürüstlük sözü var.
Hı hı.
Hepimizde Allah korkusu var.
Hı hı.
Allah korkusu ensemizde satış yapıyoruz. Ticaretimizde bu doğrultuda yapıyoruz. Biz de hiçbir müşteriye asla yanlış olmaz, hata olur, düzeltilir.
Hı hı. Çok güzel. Peki pandemi sürecinde ne gibi zorluklar yaşadınız? Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Esra Hanım, pandemi sürecinde e, şahsen firma olarak bir sıkıntı yaşamadık çok şükür.
Hı hı.
Ancak e, ben etrafa e, duygusal bir firma, duygusal bir e, insanım. Etrafa baktığımda herkesin işinin olmadığını gördüğümde ciddi bir şekilde etkilenip üzülüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Benim gönlümden herkesin işleri iyi olsun, herkes çok güzel işler yapsın. Hem ülkemiz için, hem memleketimiz için, hem biz birbirimiz için güzel şeyler olsun diye e, koşturup güzel şeylerin peşinde olan bir insanım.
Hı hı.
E, bizim pandemi döneminde çok ciddi bir iş potansiyelimiz oldu.
Hı hı.
Çünkü hem e, milletin çoğunluğunun evine kapanması, e, İhtiyaçlarını alıp evinde zaman geçirmesi ve benzeri şeylerden sanıyorum.
Hı hı.
E, bizde hiç durgun olmadı e, çünkü. Çok şükür. Ancak psikolojikmen çok durgun oldu. Etrafı kapalı gördüğümde, işsiz gördüğümde, hastanede olanları gördüğümde insan olarak etkilenip psikolojim bozuldu ve yaptığım ticaretten de keyif almadım doğrusu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Keşke bu ciroları yapmasaydım de herkes işini yapmış olsaydı, bu ciroların dörtte birini yapmış olsaydım. Bu arada T G R T ailesine ve Sen İşini Bilirsin programına çok teşekkür ediyorum. Buralara kadar geldiniz, zahmetler verdiniz. Her şey için çok teşekkür eder. Sizlere de iyi çalışmalar diliyorum.
Bizler çok teşekkür ederiz Atalay Bey. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Teşekkürler.